Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün takipçi hilesi videosunu yapacağız. Gördüğünüz gibi kanal, kanalımızda arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de diğer videolarımız var burada arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın bunları. Ee, diğer gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen takipçi hilemize e, başlıyorum. Şöyle Chrome'dan giriyorsunuz arkadaşlar bu siteye. Ee, bu sitenin e, linkini açıklamalara bıraktım. Oradan girebilirsiniz. Şöyle ben fırçamı açayım size göstermek için. Şöyle şuradan giriş yap butonuna basıyoruz. Şuradan kullanıcı adı var. Ee, hayır. Ee, az önce yeni bir e, hesap açtım, onu gireceğim. Sah sahte hesap. Ya olmadı. Bir saniye. Sahte hesap. E, sahte hesap neydi devamı? Şöyle e, Instagram'dan bir girelim. Sahte hesap. E, sahte hesap altmış dört elli dokuz. Sahte hesap altmış dört elli dokuz. Şifrem neydi? E, şifrem de sahte hesap. Şöyle. E, sahte hesap. Aranızda bu hesabı çalmaya çalışan olabilir. Canı zaten sahte hesaptır. Sizin olsun. E, giriş yapalım. Şöyle. E, biraz bekliyoruz arkadaşlar. İnternetten sıkıntı var. Yoksa sitenin geneli mi böyle ağır bilmiyorum. Burada mecbur bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unut, unutmayın. Alttan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar giriş yapsın, ben hemen geleceğim. Ee, biraz önce daha giriş yaptı zaten. Ee, kaydedelim şu an şifreyi, zaten sahte hesap. Şu, e, şuradan şöyle arkadaşlar e, artı altmış yazıyor şurada. E, artı altmış yani takipçi altmış tane takipçi gönderebiliyorsunuz. Gönderelim. Örneğin e, şöyle arkadaşlar ben Instagram'a girelim. Instagram'a girelim şöyle. Refleksöre giriyoruz arkadaşlar normal hesabımıza. Gördüğünüz gibi yirmi bir, yirmi bir adet takipçimiz bulunmaktadır. Şöyle şuradan refleksör hesabımıza takipçi gönderelim. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Refleksör hesabımı. Refleksör e, refleksör alt tire doksanda değil mi? Yanlış değilse. Şurada şuradan hemen refleksör alt tire doksan kullanıcıyı bul diyelim.
Şöyle hatta oluştu dedi. Ee, baştan başlayalım. Şöyle şuradan e, sıktı yaşadı. Refleksör yok mu burada? Refleksör, refleksöre gönderelim hemen. Başka bir hesabımıza gönderelim o zaman. Şöyle Instagram'dan diğer hesabımıza takipçi gönderelim. Evet, adı neydi? Gelecek otuz dört yirmi. Tek gelecek alt tire otuz dört yirmi bir gönderelim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi burada yazıyor. Bizim şurada kaç tane takipçimiz vardı? altmış. Biz burada altmış tane takipçimizi yollayalım. E, refleksör hesabı orijinal hesap olduğu için büyük ihtimalle ondan gönderelim. Yani fake hesap değil. Bu, bu da benim bir tane fake hesabımdır arkadaşlar. Ondan yolluyorum. Hemen göndermeyi başlat diyelim. Evet, üst taraftan zaten bildirimler gelecektir. Bu arada e, kaç tane takipçim var onu da gösterelim oradan. on tane, yirmi tane falan takipçim vardı. İşte yirmi bir, bunun da yirmi bir tane takipçim var. Hemen şöyle gönderelim. Evet, bir tane gitti, iki tane, üç tane gitti. Yani gördüğünüz gibi zaten şu üst tarafta, üst panelde e, geliyor Instagram işareti, takipçi gönderdiğine dair bildirim veriyor. Galiba internetimde sıkıntı yaşanıyor. Şurada gördüğünüz gibi internetimde gel git yaşanıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan size altmış tane takipçi yollayacak. Ee, yalnız net altmış tane yollayacak mı yollamayacak mı bilmiyorum. Ee, en az yirmi tane falan yolluyor arkadaşlar. yirmi otuz tane yolluyor en azından bur-, en az burada. Ee, hemen geçelim, kaç tane takipçim var, var ona bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş tane yolladı. Şu an yirmi altı tane oldu. Şöyle biraz daha bekleyelim. Ee, otuz tane olsun. Evet, bir sürü yolladı. Hemen şuradan e, bakalım otuz tane olmuş mu? yirmi dokuz. E, otuz olmadı. Arkadaşlar dediğim gibi yirmi otuz tane yolluyor. altmış tane içinde yirmi otuz tane yolluyor. Şöyle yenileyelim. Evet, otuz tane oldu arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da arkadaşlar. Ee, bu arada e, açıklama açıklama kısmında bu e, sitenin linkini bıraktım. Yorumlar kısmına e, Instagram kullanıcı adını yazan arkadaşlar benden e, e, benim ayrı kendi tasarladığım bu uygulamayla, kendi yöntemimle arkadaşlar, kimseye göstermiyorum bu yöntemi. E, takipçi yolluyorum. E, Instagram e, şeyini, Instagram kullanıcı adını yazan arkadaşlar takipçi yolluyorum. Bu arada hem takip de ediyorum arkadaşlar, hem ta, e, ben takip ediyorum, takipçi yolluyorum.
Instagram kullanıcı adınızı yazın. E, takipçi yollamıyorsam gene yorumlara e, yazın arkadaşlar. E, göndermedin diye. E, kötü kötü şeyler yazın arkadaşlar. Şikayet falan edin eğer göndermezsem. E, yalnız bu arada arkadaşlar ilk beş kişi yolluyorum. Zaten videomuzu izleyen çok e, kişi değil. Yorumlar, yorum yapan çok kişi yok. İlk beş, ilk, sadece ilk beş biri, beş kişiden biri olacaksın. Topu topuna zaten on on beş kişi izliyor, e, yorum yapar en çok. Size beş, beş kişiden biri, biri olun. Size takipçi olayım ayrıca. E, kaç takipçi yollarım? Büyük ihtimal size bir beş yüz, beş yüz, altı yüz, beş yüz bin, beş yüz bin arası takipçi yollarım size arkadaşlar. E, ve şöyle bir sorunuz vardır kesinlikle. E, sen madem böyle takipçi oluyorsun, neden kendine takipçi, e, yani neden böyle takipçi yapabiliyorsun da neden kendine fake takipçiler yollamıyorsun diye, diyeceksiniz ki arkadaşlar. Ben fake takipçi sevmiyorum. Yani istersem YouTube'a da şey yaparım. E, YouTube'a da fake de abone yaparım ama yapmıyorum arkadaşlar. E, şey sonuçta alın teriyle kazanmamız gerekiyor parayı. Burada da fake e, takipçi yapmak istemiyorum arkadaşlar. Normal artı artıya gitmek istiyorum. Normal orijinal takipçilerle, e, hesaplarla. Hadi arkadaşlar dediğim gibi bugün videomuz bu kadar. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarımıza haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.